Şimdi neredeyiz? Selamlar, saygılar. Burası ofis aşağısı. Ofis Caddesi, 4 yol. Kız Lisesi'nin aşağısı. Bu sağ tarafımız Niyazi Mısri. Burası sosyal medyada şöyle viral olmuştu. Burası Hindistan değil, Malatya diye. Şimdi ben daha önce burayı iş çekmeye gelmedim. Daha çok böyle binalar üzerinden gidiyorduk. Ama şimdi böyle bir görüntü alalım dedim. Şöyle bir dolaşalım bakalım ne tezgahları var burada. Mesela karpuz var. Şöyle bir yürüyelim. Bakalım sosyal medyada viral olduğu gibi bir görüntü mevcut mu? Dememe kalmadan suyun içindeyim yani şu anda. Burada birçok tezgah var bu şekilde. Gıda üzerine, hatta tütün üzerine. Bakın kayısı ambalaj, kayısı kutuları. Çorabım sırılsıklam oldu. Burada başka bir tüp işi var mesela. Tütüncü var, henüz daha açmamış. Şöyle bir yavaş yavaş devam edeceğiz şu tarafa doğru. Bir geçeyim. Şimdi burada aslında ben şahsi şeyim, anladığım bir şey olmayabilir. Belki yanlış da bir söylüyor olabilirim. Gördüğünüz gibi yıkımın, enkazın, tozun, aspensin çok olduğu bir bölge burası. Ve burada birçok gıda ürünü satılıyor. Şimdi işte acaba mı sorusu akla geliyor. Yani benim aklıma geliyor. Tabii ki konuyu uzmanlar daha iyi bilecektir. Buranın arka tarafı buğday pazarının olduğu bölümdü. Hemen onun ortasında dolmuş hatları vardı. Yani şöyle gidip içeriden geleceğiz. Bakalım tezgahlar ne durumda.
Bakın burada bir hırdavatçı var. Muhtemelen buradaki esnafların bazıları daha önce burada dükkan sahipleriydi. Dükkanlar tabii ki yıkılınca herkes de kendi yerinde satış yapmak istiyor. Onun da etkisi olmuş olabilir diyorum. Bazıları konteynere geçmiş durumda. Bazıları ise açık tezgah şeklinde. Öyle devam ediyoruz. Hemen hemen her kulvarda esnaf mevcut. Burada bir kayısı tezgahı var. Geçen hafta 60 liraydı kayısı. Bugün
Zamları da 25'e vermedim. Aynı 200'e veriyor.
bakın şöyle. Şuradan gireyim, bakın böyle bir görüntü alalım.
Bu adamlar biliyor. Ben dünyaya gelmişim, çarşıyım,
Bakın burada bir bulgurcu var. Tabii ki zor şartlar altındalar. Allah yardımcıları olsun. Söğütlü Camii'nin minaresi görünüyor.
Orada giderken video
Şöyle şuradan gireyim. Dolmuşçular hala hazırda aynı yerlerindeler. Bakın buradan kalkıyorlar. Burada bazı çadırlar var. İçlerinde üretim yapılıyor. Malzeme konulmuş veya Malatya'nın ikinci el eşya pazarı vardı. Bit pazarı denilen. Orası da bir şey yapıldı da orada konteynerlar falan var. Doğal olarak orada bir sürü esnaf vardı. Pazardan pazara açıyorlardı. Sanırım onlardan bazıları da buraya gelmiş durumda. Doğal olarak. Çünkü o da bir sektör. Ben de çok severdim. Bazı pazarları gidip gezer dolaşırdım. Şöyle tekrar başladığımız yere dönmeye çalışalım. Köpek bağlı sanırım buranın köpeği. Güneşin altına bağlamışlar. Bilmiyorum vallahi bazen İnsan diyor ki yani böyle yeryüzünde birçok şeye gücüm yetse falan. Evet, görüntü bu bölgeden de bu şekilde. Videonun başında da söylediğim gibi burası sosyal medyada böyle bir paylaşılmıştı biraz. Ben de gelip görüntü almamıştım. Bugün gelip görüntü almak nasip oldu. Geldik. Buradaki son durumu gördük. Görüntüleri aldık. Bakın Waikiki binası, Söğütlü Cami, Yeni Cami. Buradan artık görünür bir durumda. Burası hamam, çarşı hamamı görünüyor. Çarşının olduğu bölümdü burası. Karar sizin. Dedikleri gibi mi buralar? Siz söyleyin.
Şuradan geçeceğiz. Biraz daha çamur olacağız ama. Burada bir soğan tezgahı varmış sanırım. Bayağı da bir soğan kokuyor. Evet, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese selamlar, sevgiler sunuyorum.